Ana bilgi şu, hepimizin hayrına, biz işte hak ve hakikat arayışında olan insanların en yüksek hayrına olacak. Bizleri o 5G'ye geçirebilmek için son bir dokunuş yapacaklar, bir hizalama yapacaklar. Çünkü dostlar, hesaplanan tarihe yetişemedik aslında tam olarak ve hizalanması gereken bilinçler yeterince dengeli bir şekilde hizalanamadı, başaramadı. Çünkü çok fazla saldırı alındı, çok fazla manipüle edildi insanlık. Bu ağır etki tesirlerin altında başaramadılar. Çünkü bir haksızlık da oldu. Yani insanların çoğu ne olup bittiğinden bir haber ama negatif kutup elleri çok dolu ve güçlü. Her şeyin farkındalar ve insanların üzerine belli mekanizmalarla, daha önceki yayınlarımızda söylemişizdir, gökyüzüne kurulan bir mekanizma var ve oradan insanlara etki tesir veriyorlar.